Aynı zamanda birçok belirti eşlik ediyor. Bir veya birden fazla belirti.
Evet, klinik çok farklı olabiliyor.
Hı hı.
Ama genellikle şart olmamakla birlikte genellikle tek taraflı, zonklayıcı, mide bulantısı, ışıktan rahatsızlık ve sesten rahatsızlığın eşlik ettiği baş ağrıları.
Ne kadar sürüyor?
Migren genellikle 4 saatten daha uzun sürer. Eğer tedavi almamışsa hasta, ama migrenin başlama aşamasında herhangi bir ilaç almışsa ağrı kesici olabilir ya da migren tedavisinde kullanılan ilaçlar olabilir.
Oo. Hı hı.
Bu ağrı o kadar uzun sürmeden önlenebilir.
Önlenebilir.
Atak tedavi edilebilir. Herhangi bir tedavi almamışsa en az 4 saat süren ağrılardır. Bazen 24 saat sürebilir. Hasta gece uyur, sabah kalktığında yine baş ağrısı devam edebilir. Bazen günlerce sürebilir. Hatta haftalarca süren migren statusu dediğimiz ağrı atakları olabilir.
Evet, bir taraftan ben de bilmiyorum. Ben de öğrenmek istiyorum. Çünkü bize gerçekten ciddi geçmeyen baş ağrılarıyla başvuran her gebemizi mutlaka bir nöroloji uzmanına yönlendiriyoruz biliyorsun.
Evet.
Onlar teşhisi koyuyorlar, tedavi veriyorlar. O yüzden aslında bizim de yönlendirmemiz açısından biz kadın doğum uzmanlarının da gerçekten bilgisinin olması bu konuda çok önemli.
Evet.
Çok önemli.